Tabii Ankara'da bu baş döndüren sıcak gelişmeleri çok yakından takip ediyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan saldırının ardından dikkat çeken bir açıklama yaptı. Vicdan sahibi hiç kimse böyle bir katliamı kabul edemez, mazur ve meşru göremez dedi. Erdoğan'ın gündeminde erken seçim tartışmaları da vardı.
Hizbullah lideri Nasrallah'ın Lübnan'da öldürüldüğü saldırıya Türkiye en üst perdeden tepki gösterdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada İsrail'in işgal ve istila politikasının yeni hedefinde Lübnan ve Lübnan halkı vardır ifadelerini kullandı.
İsrail'in vahşi saldırıları sonucunda son bir hafta içerisinde aralarında çocukların da olduğu çok sayıda Lübnanlı katledilmiştir. Vicdan sahibi hiç kimse böyle bir katliam kabul edemez, mazur ve meşru göremez. İsrail hükümeti katliamlarına silah ve mühimmat desteği sağlayan güçler tarafından şımartıldıkça pervasızlaşmakta, uluslararası hukuka meydan okumaktadır. İsrail'in Gazze ve Ramallah'ta uyguladığı cinnet siyasetini Lübnan'a ve diğer bölge ülkelerine yayma girişimlerine artık dur denilmelidir.
Erdoğan mesajında İslam dünyasını da uyardı. İslam dünyasının bu saldırılar karşısında daha kararlı bir duruş sergilemesi gerektiğine inanıyoruz dedi. Erdoğan İstanbul'da yatırım danışmanlığı konsey toplantısında da konuştu. Gündeminde erken seçim tartışmaları vardı.
Muhalefetin kendi iç çekişmelerini perdeleme amacıyla gündeme getirdiği seçim tartışmalarını havanda su dövmek olarak görüyoruz. Türkiye'nin önünde her biri altın kıymetinde seçimsiz üç buçuk yıl vardır. Ekonomide, savunmada, diplomaside, demokraside ve diğer alanlardaki hedeflerimize ancak bu üç buçuk yılın hakkını vererek ulaşabiliriz. Bunun dışındaki her gündem lafı güzaftır, sahtedir, sanaldır. Sadece ve sadece ülkenin enerjisini tüketmeye dönük fuzuli hamlelerdir.
Erdoğan yirmi iki Eylül Pazar günü Ümraniye'de şehit edilen kahraman polisimiz Şeyda Yılmaz'ın ailesiyle de telefonda görüştü. Başsağlığı dileyen Erdoğan acılı aileye taziyelerini iletti.
Başımız sağ olsun, Allah sabırlar versin.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya şehit polis memuru Şeyda Yılmaz'ın baba evini ziyaret etti bugün. Yerlikaya ziyareti sırasında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı da aradı.
Sayın Cumhurbaşkanım, Sivas'tayız. Sivas'ta Şeyda Yılmaz, e, şehit polis kızımızın evinde babası Mehmet abiyle, annesi, ablaları, tüm aile iyaliyle beraberiz. E, biz başsağlığı dilemek için geldik. Hem dualarını aldık, hem acılarını paylaştık.
Erdoğan da şehit polis memurumuzun babası Mehmet Yağcı ile görüştü, acılarını paylaştı.
Mehmet Bey, başımız sağ olsun, Allah sabırlar versin.
Amin. Sizlere de sağlık, sıhhat, afiyet versin efendim.
Aileye başsağlığı dileklerimi iletirseniz çok çok memnun olurum.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Allah yar yardımcımız olsun.